Depremi deprem olmadan önce öğrenebileceğinizi biliyor musunuz? Hemen anlatayım. iPhone'da ayarlara giriyorsunuz, bildirimlere tıklıyorsunuz ve sayfanın en altında hayati bildirimler kısmını açıyorsunuz. Böylece deprem olmadan önce alınan veriler telefonunuza en az 10 saniye, 12 saniye önce deprem olacağı bilgisini gönderiyor ve bulunduğunuz yerden ayrılmak ve güvenli bir yere geçmek için de size zaman veriyor. Android telefonlarda bu özellik var. Açıklamaya yazıyorum bunu. Oradan da Android telefonlar için yapabilirsiniz. Ayrıca Earthquake dediğimiz bir uygulama var. Bu uygulamayı da indirip depremi olmadan saniyeler önce bildirimini alabilirsiniz ve deprem olacağını böylece anlayabilirsiniz ve zaman kazanabilirsiniz. Çok önemli bir bilgi, kaydetmeyi unutmayın ve lütfen videoyu yakınlarınıza gönderin. Belki de birisinin hayatını kurtarabilirsiniz bu sayede. Ayrıca herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bunun gibi bilgileri takip etmek için Girişimci Göçmen kanalını takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.